Ramazan bayramınızı kutlarken çok önemli bir iki konuyu sizlere iletmeyi bir gazeteci olarak görev biliyorum. Türk milletini inatla etnik parçalara ayıran, her konuşmada Türk, Kürt, Çerkez diye sıralayan, halkların kardeşliği edebiyatını masum gösteren ve eşit yurttaşlık zehirini geveleyenlere karşı dikkatli olmak bizim yurttaşlık görevimizdir. Bu tarz tanımlamalar Türkiye Cumhuriyeti kuruluş ilkelerini ve Türk ulusunu yok saymaktır. Türkiye Cumhuriyeti bir ulus devlettir. İkinci iletmek istediğim konu anayasanın kırk ikinci maddesinin önemidir. Ana dilde eğitim Türkçedir maddesine eğitim Türkçe dışında başka dillerde de yapılabilir ifadesi eklenirse bu başka adımların önünü açar, bir ülkenin parçalanmasına kadar giden bir süreç başlar. Nasıl mı? Uluslararası toplum denen örgütler çeşitli yasalarla ülkeleri kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirmeyi çok iyi bilirler. Birinci Paylaşım Savaşı'ndan beri var olan ve iki bin beşte yenilenen Koruma Sorumluluğu Yasası'na göre bir ülkede anayasada birden fazla halktan, mezhepten, dinden, dilden, dilden ve ırktan bahsedilirse o halk özerk bölge statüsü için uluslararası topluma başvurabilir. Irak'ın kuzeyinde, Sudan'da, Kosova'da bu yapılmıştır. Lütfen bu masum görünen isteklerin pek de masum olmadığını aklımızdan çıkarmayalım. Bilgiyi yayalım ve beraber olalım. beş Nisan'da saat on dörtte Caddebostan Kültür Merkezi'ne herkesi beklerim. Gelin alaycı kuşları konuşalım. İyi bayramlar olsun.